De yağmurun da tabii ki durmasıyla beraber hasar tespitleri yapılıyor. Varsa sel ve su baskınlarıyla ilgili yapılacak çalışmalar özellikle iş yerleri olsun gerçekleştiriliyor. Diğer bakan arkadaşlarımız da oradalar. Yığılca, Düzce ve Kaynaşlı'da dün akşam sabaha karşı kadar epey bir e, yağan yağmurun arkasından oluşan hasarlar oldu. Maalesef Kaynaşlı'da bir operatör kardeşimiz bir müdahale esnasında makinesiyle, iş makinesiyle beraber suya kapıldı. Onun arama kurtarma çalışmaları devam ediyor ve yine Kastamonu'da e, bir ihbar var. yirmi yaşında bir kardeşimizin köprünün üzerinde, yani sel olduktan sonra bulunurken e, sel sularının onu köprünün üzerinden alıp getirdiğine yönelik bir ihbar var. Dün akşam teyide muhtaçtı ama sabah itibariyle arkadaşlarımız tüm ekiplerle beraber arama kurtarma çalışmalarını o ihbar yapıldığı andan itibaren devam ettiriyorlar. Ve yukarıya da baktık. Ee, burada yapılmış iki, yapımı devam eden bir baraj var. Ee, bir barajdaki doluluk oranı özellikle düşmeye başladı. O sevindirici bir gelişme. Bugün yirmi elli kilogram civarında bir yağmur bekleniyor e, burada. Ve tüm iş makineleriyle, tüm arama kurtarma ekipleriyle, tüm yerel destek ekipleriyle beraber e, mücadele burada devam ediyor. Allah beterinden korusun ama hem alınan tedbirler, dikkat ederseniz dükkanları da gezdik. E, yapılan uyarılarla herkes sudan etkilenecek malzemesini ya bir yere kaldırmış ya da üst katlara çıkarmış. O açıdan tedbirler zamanında alındı. Valilerimiz, kaymakamlarımız, D S İ, belediye başkanlarımız, karayollarımız, herkes işinin başında. Birkaç köprü gitti. Ee, özellikle yukarıda Şarköy'ün e, köprüsü var. Orası gitti. Şimdi oraya e, bir köprü çalışması gerçekleştiriliyor. Silahlı Kuvvetlerinden istedik. Oraya bir köprü gelecek ve e, onu oraya e, koyacağız. Ve yine e, o köyle e, bir iletişim yoktu. Gece o da, e, daha doğrusu ulaşım da yoktu. Gece o da e, temin edildi. Biraz sonra da hava müsait olduğu zaman helikopterlerle de oraya bir takım destekler de e, bulunabilecek. Onun dışında da Kozcağız'daydık. Kozcağız'da da barajın e, bir hattını besleyen, yani yapılmamış barajın diyelim, bir hattını besleyen tarafta ciddi bir e, akıntı var. İşte o yukarıdan gelen yağmur sularıyla baskısı azaldığı andan itibaren burasında biraz daha yavaşlayabileceğini düşünüyoruz. Burada set oluşturan e, bir takım yığınakları hem belediyemiz hem ilgili ekipler toparlamaya çalışıyorlar. Tabii deniz kotuyla dere kotu, ırmak kotu arasında çok büyük bir fark olmayınca e, yukarıdan aşağı eğimle gelen maalesef yayılıyor.
E, bunun için Allah razı olsun zamanında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla buraya barajlar yapıldı. O barajların amacı da şu, gelen suyun debisini, hızını biraz daha kesip mümkün olan az, en az e, hızla, debiyle şehrin e, içerisindeki ırmaklardan verebilmek. Diğer barajda yapıldığı zaman biraz daha bu e, debinin azalması bir vesileyle sağlanmış olacak. Tabii ki teknik arkadaşlar bu konuda e, çalışıyorlar ama şunu da söylemek lazım. Yani, yani metrekareye üç yüz kilogramlık bir yağmur, e, az bir yağmur değil, çok yağmur. Buna rağmen daha önce e, buna benzer yağmurlarda bu dediğim yatırımlar yapılmadan önce maalesef çok daha büyük hasarlar, zayiatlar, kayıplar e, söz konusuydu. E, tabii bunlar ayrıca bir travma da oluşturuyor. E, ama şimdi e, hep beraber hem tedbir almaya çalışıyoruz, hem konuda vatandaşlarımızı uyararak en az etkilenmelerini temin ediyoruz ve bu akarın, ırmağın her tarafında oluşabilecek bir takım birikintileri de mümkün olduğunca tüm ekiplerimizle beraber temizlemeye çalışıyoruz.
Öngörünün üzerinde mi yağış oldu bölgede? Beklenen kadar mı yağış oldu?
Yani yağmur Allah beterinden korusun. Yani bir felaket, afet. Şunu söylemek lazım. Türkiye afetler bölgesi. Biz buraya şeyden geldik, yangından geldik ve özellikle sadece yangın ve yağmur değil, bir taraftan e, sel, bir taraftan heyelan. E, dün akşam mesela e, Bolu Dağı yolunun bir tarafında bir çatırdama oldu. E, bende videosu da var, heyelan oldu. Yani aynı zamanda e, çığ düşmesi, kaya düşmesi, bütün bunlar bizim e, coğrafyamızın karşı karşıya kaldığı afetler. Biz bunlara karşı mümkün olduğu en üst e, tedbiri almaya çalışıyoruz, alıyoruz da. Eğer buralarda zamanında bu ıslahlar yapılmamış olsaydı, eğer altyapı, belediyemiz onu söylüyor, yani yakın zamanda kendine ait güçlü bir altyapısı da yapıldı. Ama yine buna rağmen tabii deniz kotuyla, e, ırmak kotuyla şehir kotu arasında çok büyük bir e, fark olmadığı için maalesef fazla yağan yağmur bir vesileyle kendisini derenin etrafına taşıracak. Bu vesileyle burası Türkiye bir afet bölgesidir. Biz seksen bir ilimizdeki il risk afet azaltma planlarının tamamını hazırladık. Bunu tüm kurumlarımızla da e, beraber hazırladık. Üniversitelerden belediyelere, yerel yönetimlere, sanayi sitelerine kadar. Buna yönelik bir program dahilinde e, hem yerel idarelerimiz, yani yerel yönetimlerimiz, hem D S İ dahil olmak üzere, karayolları dahil olmak üzere tüm tedbirleri buna yönelik alıyor. Bunun örneği nedir? En son gerek Bozkurt'ta, E, neredeyse geçen sefere benzer bir yağmur yağdı. Sadece yapımı tamamlanmayan alandan gelen suların bir etkisi oldu. Ama yapımı tamamlanan alanlarda, çünkü geçmişe yönelik e, alınan tedbirler, yapılan ölçümlerle e, bir daha o ölçekte ve o ölçeğin biraz daha fazlasında gelebilecek bir suya yönelik bir tedbir alınmıştı. Burada da barajlarla ilgili e, alınan tedbirler ve yapılan ve yapılacaklar zannediyorum e, bu sürece dair bir önlem ortaya koyacaktır. Bunlar bu coğrafyanın e, elbette ki gerçeğidir. Yağmurlar, seller, afetler, buna yönelik olarak da tedbirlerimizi hiç aksatmadan devam etmek durumundayız. Teşekkür ederim.